İtalya'da 3 gün süren düğün ile evlenen Burcu Esmersoy ve Nazım Akmandil çifti bir mekanda dostlarıyla eğlendiler.
Birinci düğünün sarhoşluğundayız hala. Heyecanındayız.
Çok güzel bir beraberliğe adım attık bence bugün. İnşallah bir ömür hep beraber mutlu olacağız.
Evet, aynen inşallah.
Evet, size soralım.
Buyurun.
Siz neler hissediyorsunuz? Önce İtalya, sonra Türkiye, sonra Bodrum var bildiğim kadarıyla.
Ya biz şöyle bir şey söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. O kadar çok yorulduk ki Bodrum olmayacak gibi gözüküyor. Ama şu anda zaten mutluluğumuz sonsuz, tahmin ediyorsunuzdur. İtalya zaten çok güzel geçti. Şimdi burası da öyle çok güzel geçiyor. İtalya'ya gelemeyen, bizimle birlikte olamayan arkadaşlarımız ve misafirlerimiz için böyle bir gece düzenlemek istedik. Nikahımızı da böyle kıyalım istedik. Çünkü benim kız kardeşimin normalde İtalya'ya gelmesi gerekiyordu. Ama 2 gün kala ayak bileğini kırdı. O gelemediği için özellikle sadece sanki onun için yapılmış gibi olabilir bu düğün aslında. Çok keyifli geçiyor. Yani.